Eh, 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 eh. Başarabilirim, başarabilirim.
Rıfkı nereye koşuyorsun lan böyle acele acele?
Abi koşamıyorum ki, şuna bak ya.
Resmen şu an çok yavaşım.
Gerçekten Rıfkı bu ne ya? Amma yavaş ya. Şuna bakın işte çok ezik değil mi?
Ne diyorsun lan? Zaten bana herkes yavaşsın diyor ama herkese göstereceğim. En hızlı koşucu ben olacağım. Şunlara bak, herkes çok hızlı koşuyor.
Gerçekten lan bu ne böyle? Mesela şu kıza bak nasıl koşuyor. Yuh bak bak nasıl koşuyorlar. Oha nereye gidiyor? Roket gibi koşuyor lan. Bak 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 of of hıza bak. Ne, lan nereye gidiyor bunlar?
Herkes çok hızlı koşuyor. Dalga geçiyorlar benimle. Ama en hızlı benim ve onlara göstereceğim lan.
Hadi Rıfkı göster bakalım.
Şimdi buradan yukarıya tek sefere çıkayım da görsünler.
Hadi bakayım çık oğlum.
Çıkacağım.
Güzel Rıfkı güzel, şu an çok iyi gidiyorsun. Hadi bakayım.
Çıkacağım.
Rıfkı.
Ne oluyor lan? Neredeyim böyle?
Rıfkı iyi misin lan?
Biraz başım dönüyor abi de iyiyim. Aman aman nereye geldim?
Bir saniye şu kim? Lan Rıfkı senin kardeşini bulduk. İkizini bak.
Aha lan bu zengin Rıfkı. Ha ha ha, ben zengin Rıfkı'yım, seni ezik fakir Rıfkı.
Onun bak dört zaferi varmış, senin sıfır lan Rıfkı.
Dur zengin Rıfkı dur, beni de zengin yap ne olur. Sen bir eziksin ve gebereceksin. Oy yine mi geberdim lan?
Oha lan Rıfkı, senin paralel bir evrendeki zengin halini gördük ha valla. Geçen de yakışıklı halini görmüştük.
Vallahi abi ya, benim ne kadar çok paralel evren halim varmış.
Gerçekten de bütün evrenler Rıfkı'yla dolu.
Abi nasıl hızlı koşacağım bunlar gibi? Şuna bak çok hızlı gidiyorlar ya.
<laughs>
Bak ben biliyorum bu gülüşü, biliyorum.
Tamam Rıfkı oğlum, sakin ol, ben sana yardımcı olacağım. Seni gerçek bir eh, sumocu yapacağım. Çünkü ben de eskiden bir sumocuydum.
Ne? Sumocu muydun?
Ben eskiden...
Lan yoksa.
Evet Rıfkı, eskiden ben tokatçıydım, anladın mı ha?
<laughs>
Lan ben bu gülüşü biliyorum.
Sana yardımcı olabilirim Rıfkı. Eskiden ben de bir yüzücüydüm.
Abi sen her şeyi yapmışsın eskiden ya.
Bir yüzücüyüm diyorum, bir başka bir şeyim diyorsun.
Eee şey Rıfkı.
Kesin sen eskiden koşucuydun değil mi abi?
Oha Rıfkı nereden bildin lan?
Evet.
Ben eskiden koşucuydum ve roket gibi koşardım. Hatta dünyadaki en hızlı insan oldum ben.
Oha gerçekten mi?
Tabi oğlum, abin koşuyordu ya. Şimdi sen bir eziksin bak, çaylaksın, üzerine bile yazıyor çaylak diye.
Of ya nasıl hızlanacağım, nasıl nasıl?
Sorun yok oğlum Rıfkı, bak sen koştukça üstte koşma hızın artacak. Çünkü antrenmanlanacaksın böyle, daha çok koşmaya alışacaksın.
Oha gerçekten de artıyor. Az önceki gibi yavaş değilim. Gittikçe hızlanıyorum lan. Onlar gibi olacağım.
Vallahi Rıfkı hızlanıyorsun ha. İşte böyle bak, durmak yok, her saniye hızımız artıyor.
Oley oley, her saniye hızlanacağım.
Ama her saniye bir artıyor Rıfkı, çok az bu. Bu bak roket gibi koşanların hızı çok fazla artıyor. Her saniye beş belki on artıyor.
Nasıl onlar gibi olacağız?
İşte bunun için zafer almalıyız Rıfkı. Bak burada bir sürü parkurlar var. Eğer bunları geçersek...
O zaman geçelim abi. Hiya hiya hiya. Aa! Ne oluyor, gökyüzünden mi düştüm?
Oğlum niye hemen koşuyorsun? Sakin ol ya. Sen bir kere şu an yavaşsın, sen bir eziksin.
Tamam ne kızıyorsun ya?
Şimdi bak ilk parkurumuzu bir eziğe göre seçmeliyiz. Bak bu parkur bayağı prolar için bak. Şu an koşuyoruz ama senin koşma hızın çok yetmiyor. Biraz düşüyorsun gibi ve düşüyorsun geberiyorsun, evet.
Burası nasıl abi?
Bakalım Rıfkı, şöyle gidelim. Ne oluyor burada? Lan koştuğumuz platformlar yok oluyor. Çabuk Rıfkı koş koş koş. Yok olmadan koşman lazım.
Gebereceğim, hayır. Aa!
Lan gene geberdi ya. Tamam tamam, burası da uygun değilmiş. Bu ne böyle? Bizi geriye ittiriyor buradaki platformlar. Ve bizi yavaşlatıyor.
Aa, aa, çok yavaşlatıyor, koşamıyorum.
Oh evet Rıfkı, vallahi çok zormuş burası da. En iyisi bak şu top top, evet oraya gidelim biz.
Bence de abi, evet evet. Ben şu an bayağı hızlandım. Bak miyav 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 miyav. Sanki Flash gibiyim ha, süper kahraman.
Oha harbiden lan Rıfkı güzel koşuyorsun ha. Şimdi bak gidelim şöyle yukarıya doğru, top geliyor, çabuk çabuk hop, tam saklanalım buraya. Top geçsin sonra bir daha yukarı koşalım. En tepeye ulaşırsak zafer alacağız.
Çok iyiymiş abi. Beni de bekleyin.
Lan bu kız geberecek bak gidiyor.
Ben geberirim miyim ezikler? <laughs> Geliyorum geliyorum.
Hadi gel gel kız gidelim yukarı.
Abi gitsin bu ya.
Buraya saklanalım çabuk.
Oh güzel. Ben gidiyorum.
Lan aşağı düştü kız.
Nasıl düştü ya? Hı, Allah hayallerim vardı. Ben yukarı çıkıyorum.
Aga be.
Lan tam Rıfkı'nın manitası olacaktı, geberdi ha o da.
Neden ya?
Rıfkı sen şimdi bırak manitayı, boş ver. Hedefimize koşmalıyız. Çabuk çabuk top gelecek. Lan geliyor Rıfkı çabuk saklan şuraya. Oh.
Başardık, başardık.
Vallahi Rıfkı başardık lan. Of en tepeye geldik. Oha Excel şu an ilk zaferimizi alacağız.
Oley oley, ilk defa başardık. Yeterince hızlandım.
Rıfkı vallahi şu an beş yüzle koşuyorsun ha, bayağı hızlısın.
Evet abi şuna bak, miyav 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 roket gibi koşuyorum.
Şimdi hemen buraya dokunuyoruz bakalım şöyle hop. Aha dokunduk ve bir zafer aldık.
Lan ne oluyor? Biraz yavaşladım gibi.
Abi neden ya? Çok yavaşım ama çok yavaşım.
İşte zaferin bedelleri bu Rıfkı. Zafer alırsak hızın sıfıra düşer böyle.
Ya çok kötü oldu bu ya.
Vallahi Rıfkı bayağı kötü oldu.
Keşke bir şekilde bu hızın gelişini arttırabilsek.
Aslında bir yolu var Rıfkı.
Yoksa... Yoksa...
Evet doğru, evcil hayvanlar.
Oley be, evcil hayvanlara bayılırım.
Bak Rıfkı şu an burada bir sürü yumurta var, görüyor musun? Bunlardan güzel bir evcil hayvan çıkarabiliriz.
Oley be, çok iyi olur bu.
Bak burada bir galibiyet isteyen noob yumurtası varmış. Yani ezik yumurtası. İki galibiyet isteyen başlangıç yumurtası var. Üç galibiyet isteyen nadir yumurta var.
Ya ben mavi istiyorum, bana ne ya?
Oğlum dur bir sakin ol ya.
Aa, abi ne vuruyorsun ya?
Oğlum üç galibiyet diyor. Görmedin mi? Bir tane parkur geçmek ne kadar zordu.
Gerçi doğru diyorsun.
Ama dur bakayım, üstte bir hediye falan gelmiş. Açalım onları, neymiş şöyle bakalım. Aha ilk hediyeyi alalım. Artı elli hızımız arttı, güzel. Bunu da aldım, yüz daha arttı, iki yüz elli oldu. Üçüncü demiş, bunu da aldık. Lan iki yüz elli geldi, direkt beş yüze çıktık.
Oha lan direkt hızlandım. Yuhu yuhu yuhu.
Mükemmel oldu lan bu, şu hıza bak. Şimdi Rıfkı o zaman sıradaki parkurumuz ne olsun? Ee, bence şu olsun, hadi bak bunu.
Lan neden?
<laughs> Geberdik. Tamam o zaman dur, daha dikkatli olacağız Rıfkı. Şöyle bak. Lan yine geberdik. Dur dur dur.
Abi geberiyoruz burada ya. Bu parkur çok zor.
Oğlum sen dur, rahat ol. Bak, o zaman koşarak gidelim bakayım şöyle. Ne kadar koşarak gidebiliyoruz? Yani çok gidemiyormuşuz, tamam. Koşarak gidelim, sonra bak buradan zıplayalım böyle. Böyle buraya zıplayalım. Ama zormuş zıplamak ya. Aha yarış geldi.
Girelim abi, hepsini yok ederim. Hızım şu an beş yüz.
Emin misin bak?
Tabi abicim.
Hadi bakayım Express, yarışa giriyoruz. Acaba ne olacak? Şimdi diğer gerçek oyuncularla şu an yarışa gireceğiz. Aha da girdik. Bakalım birinci olacak mıyız Rıfkı?
Bence oluruz abi, hızımız beş yüz ya.
Doğru, hadi bakayım. Hadi Rıfkı koş oğlum.
Lan ne oluyor lan? Gitti herkes. Herkes nerede abi? Ben birinci miyim şu an?
Lan Rıfkı herkes uçtu gitti ya. Sen ezik gibi kaldın burada.
Nasıl ya? Hepsi geçti ya.
Aha Rıfkı bak birisi var lan orada. Sonuncu değiliz. Sonuncu buradaki ezik.
Beni de bekleyin, beni de.
Lan şu eziğe bak, amma yavaş koşuyor. <laughs> Rıfkı etrafında çember çiz bak böyle.
Lay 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 lay, ezik seni, ezik seni. Sen bir eziksin, sen bir eziksin. Neden bu kadar yavaşım, neden?
Aga be, bırakalım Express gitsin. Kazanacağını düşünüyorsun ama kazanamayacak çünkü biz onu geçeceğiz değil mi Rıfkı?
Evet abi ya, bay bay ezik. Neden?
Resmen Express şu an yok ettik onu, yok ettik ama yarışı bitirebilecek miyiz acaba şu an? Çok yavaşız ya. Ta bitiş nerede bak yuh.
Bence abi asla başaramayacağız.
Başarabiliriz Rıfkı, hadi oğlum koş koş, yarışı bitireceğiz. Lan bitiremedik ya, yarışı bile bitiremedik, çok eziyiz ya.
Neden, neden, neden?
O zaman Rıfkı dur bak, belki şunu geçebiliriz. Buradan koşalım şöyle zıplayarak.
Evet abi başaracağız, başaracağız.
Oha lan Rıfkı az kaldı, başarıyoruz valla. Hadi hadi oğlum hadi. Express çok az kaldı, son, şu an ucuna gidiyoruz.
Başarıyoruz.
Hadi Rıfkı hadi oğlum, vallahi az kaldı ha. Express başarıyoruz başarıyoruz. Hadi Rıfkı çok az kaldı lan hadi. Oh, son bir son bir. Oh, hadi Rıfkı hadi Rıfkı.
Yuhu başardık, başardık, vallahi başardık.
Bir zaferimiz daha oldu, süper ya. Vallahi oh, bunu da aldık XO ailesi, işte bu.
Ama ben yine biraz yavaşladım.
Oha bu ne yavaşlık ya XO ailesi, yuh. Şu yavaşlığa bak, resmen şu an yürüyor.
Sanki ağır çekimde gibiyim abi.
Vallahi Rıfkı sanki böyle ağır çekimde yürüyorsun gibi ha, yavaş yavaş.
Hadi abi açalım şu yumurtaları ya.
Doğru Rıfkı, doğru diyorsun, hemen açalım. Şimdi bak burada üç galibiyetin nadir yumurta mı alsak Rıfkı ya? Almışken ezik bir şey olmasın.
Bence de abi ya.
Vallahi Rıfkı bence de. Üste bak şu an bir tane daha hediye geldi, onu açalım. Belki süper bir şey gelir hadi. Açıyorum bakalım içinden ne geliyor. Artı bir kazanç geldi. Oha XO ailesi. üç kupamız oldu beleş.
Oley oley.
Hemen şimdi açıyoruz bakalım yumurtayı XO ailesi. İlk defa şu an açıyoruz. En, en iyi yumurtayı açıyoruz. En pahalıyı ve içinden nadir kurt geldi. Neymiş bu? Lan en dandiymiş ya. yüzde elli beş şansla çıkıyormuş. Hemen şimdi yiyelim bakalım. Bu ne diyor? Her saniye artı bir buçuk ekstra yürüme hızı. Hemen taktik bakalım. Oo. Artı XO ailesi yürüme hızımız bir yerine iki buçuk geliyor her saniye. Şuna bakın. yüz elli sekiz, yüz altmış bir, yüz altmış dört hatta üç geliyor.
Oha süper oldu lan bu.
Vallahi süper oldu. Şu an çok daha hızlı artacak yürüme hızımız artık. Ve sıradaki parkur geçebilir mesela bunu. Bunu geçmek için XO ailesi bence çok hız gerekmiyor. Biraz daha böyle yürüme hızımız çok olsa yeter yani. Bence bunu şu an zıplayarak geçebiliriz değil mi Rıfkı?
Abi geçemeyiz ya.
Oğlum geçeriz, bir şey olmaz. Bak şöyle zıplaya zıplaya geçeceğiz. Hop. Lan. Lan düştün ya.
Çok zor ya, çok zor, ne yapayım? Bunlar roket gibi koşuyorlar.
Vallahi bayağı zor. Ha sen şuna bak, günlük ödül de varmış. Hemen aldık bakayım, artı yüz yürüme hızı geldi. İşte bu şu an mükemmel oldu mu Rıfkı?
Evet abi artık çok hızlıyım yuhu.
altı yüz hızımız var şu anda. Ne var burada böyle farklı farklı bak satıcılar da var ama neyse. Biz şu an Rıfkı geçelim bak burayı. Bence şu an buraya geçeriz. Çünkü hızımız altı yüz artık.
Bence de abi.
Çok da hızlıyız. O yüzden Rıfkı başarabiliriz.
Ama geçmek çok zor.
Ulan koşu bandı gibi bu ne ya? Hızımız şu an yedi yüz ekstresi ve yetmiyor. Yuh geçemiyoruz.
Bunu geçmek imkansız lan, nasıl yapmışlar bunu?
Oha vallahi imkansız. Hadi oğlum az kaldı, hadi Rıfkı.
Başaracağım.
İşte bu Rıfkı hadi lan, diğerinde yuh. Turuncu artık ekstresi geçemiyoruz yani valla. İyice imkansız oldu şu an. Koşuyorum bak hop duruyor burada.
Kaldık burada. Küçük petim. Acaba aşağı atlayıp gebermeli miyim?
Lan Rıfkı dur, sakin ol. Geçeceğiz bak, hızımız şu an sekiz yüz oldu. Hadi oğlum koş.
Abi imkansız ama bu.
Lan ilerliyoruz Rıfkı, ilerliyoruz. Vallahi ilerliyoruz. Hadi hadi az kaldı.
Başaracağım. Ya.
Of başardık lan vallahi Rıfkı.
Ben dünyadaki en hızlı kişiyim ya.
Lan mükemmel ya. Hemen XO şimdi bunu da alıyoruz bakayım kazanmayı. Hop bu parkuru da geçtik.
Son kalan bir parkur var.
O da XO en zoru. Buradaki boşluklu taşların olduğu o zor parkur.
Onu da geçeceğim ama önce.
Bir tane daha girmek istiyorum abi. Vallahi çok zor böyle ya.
Vallahi Rıfkı bence de. Hemen XO şimdi en dandik yumurtayı açacağız bakalım. Acaba en dandik pet nasılmış? Hemen açıyoruz. İçinden geliyor bak, tahta yumurta dandik yani. Bu köpek geldi. Yine en dandiği geldi. Bu köpek bize her saniye sıfır buçuk hız veriyormuş. Ne kadar kötü. Oha XO ailesi. Ulan iyi ki biz bunu açmışız ha. Bu mavi yumurta bize her saniye bir buçuk hız veriyor. Buradaki ezik sıfır buçuk veriyor. Çok kötü.
Aşırı kötü ya, bu ne böyle?
Vallahi Rıfkı çok dandikmiş. Şimdi XO bunu geçeceğiz ama geçmek için bize bayağı hız lazım. O yüzden XO ben Rıfkı'nın hızını şöyle Rıfkı'ya koşturup antrenman yaptırarak bayağı bir arttırıp geliyorum.
Neden?
beş dakika sonra.
Ee, şey, şey... Ben birazcık hızlandım da. Arap, ab, a.
Lan Rıfkı.
Çok fazla hızlandım abi, duramıyorum. Yuhu.
Lan ne oluyor Rıfkı, ne yapıyor? Rıfkı'nın hızı tam beş bin dört yüz oldu.
Fazla hızlıyım. Yuhu.
Resmen artık XO roket gibi koşuyor Rıfkı. Şuna bakın. Fazla bekledik ve şu anda Rıfkı aşırı hızlandı. Artık Rıfkı XO durduramıyorum. Şuna bakın. Ayakları kayıyor yani. Resmen yerde patinaj çekiyor. Bak bak. Şu an sadece test yapacağım. Bakalım bu yolu geçebiliyor muyuz? En sondaki zaferi bilerek almayacağım hızımız gitmesin diye. Şu an bütün buradaki parkurları bakalım Rıfkı geçebiliyor mu tek seferde.
Geçerim abi, çok kolay.
Hadi bakalım o zaman başlayalım. Hop. Oh bu ne lan böyle? Yuh. Bu ne? Oha XO var ya bak. <gasps> Kazandık lan yanlışlıkla. Lan XO kazandık yanlışlıkla. Bütün hızımız gitti şu an.
Neden neden neden?
O kadar hızlıydık, kontrol edemedim XO. Vallahi kazandık ya şu an. Çok üzüldüm vallahi çok üzüldüm. Lan şuradaki parkuru geçecektik biz ya. Aşırı hızlıydık. Yine de XO var şu an bütün buradaki parkurların hepsini yok ederdik. Aşırı hızlıydık yani. İşte hediye mediye gelmiş, açalım bari şunları da. Bu ne lan, bunlar gene sıfırlanmış. Bu ne ya? XO şu an çok kötü oldu ya. Resmen hızımız şu an düştü ya. Ben yine XO bekleyeceğim ve Rıfkı'nın hızını çok fazla arttıracağım. Bu sefer ama beş bin falan yapacağım çünkü çok hızlı oluyor. Kontrol edemiyorum yani. Aşırı fazla hızlı oluyor.
Manyak oluyor abi, manyak.
Gerçekten çok hızlı. Bir hediye daha gelmiş, onu açalım bakalım şöyle. Oo ekstra hız verdi bize, süper oldu bu. Hemen ben bir daha yumurta açıyorum arkadaşlar. Şu an ezik yumurta açacağım mecburen çünkü başka yapacak bir şey yok yani. Kedi geldi bu sefer. Oo iyi geldi lan. Ve sıfır nokta altı hız veriyormuş. Bunu taktık şöyle güzel. Artık Rıfkı'nın hızı çok daha hızlı artacak. Rıfkı'nın hızını şöyle bir bin bin beş yüz yapınca XO geliyorum. Bakalım buraya geçecek miyiz?
on dakika sonra.
Tam bin yedi yüz koşma hızımız oldu.
Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Yuhu, şuna bak.
Şu an XO Rıfkı roket gibi, bakalım bin yedi yüz koşma hızı yetecek mi şu anda parkur geçmeye? Koşuyoruz bakalım Rıfkı hadi.
Başaracağım.
Koşuyoruz koşuyoruz. Yuh XO arada ne kadar fark var ya. Şu an bin yedi yüz hızla bile XO yetmiyor yani koşmaya. Bu ne lan böyle? Şöyle bilerek gideceğim bakalım oluyor mu şimdi, deneyeceğiz. Hop zıplıyorum zıplıyorum. Ulan gene olmadı. Yuh ya, bin sekiz yüz oldu hızımız şu an. Hadi Rıfkı hadi oğlum. E peki ne yapacağız şimdi? Şöyle çok hızlı gidip sonrasında zıplayacak mıyız? Hop boing gene olmadı. bin dokuz yüz oldu hızımız şu an. iki bin mi gerekiyor acaba? Koş bakayım Rıfkı hadi oğlum. Bence XO en az üç bin falan lazım burası için ya. Bu ne böyle? Belki iki bin beş yüz falan lazımdır da.
Oh. Olmadı gene. Şöyle zıplayarak deneyeceğim XO ailesi. Bakalım olacak mı zıplayarak? Koşuyoruz. Şöyle tam pembedeyken geberiyoruz demek ki. Tam şu pembeye gelince duracağım. Hop lan duramadım. Tamam dur. Tam oraya gelince şimdi zıpladım. Hop yine geberdik. Lan niye olmuyor ya? Çok zor XO ailesi bu. Hop lan duramadık ya.
Abi çok hızlıyız ya ve platformlar çok dar. Bize gereken tek şey daha çok hız, daha çok.
O zaman XO ailesi hızımızı biraz daha artırıp geliyoruz.
on beş dakika sonra.
Koşma hızımız üç bin oldu XO ailesi.
İşte bu, işte bu. Ya, ya. Roket oldum abi.
Vallahi Refresh artık roket gibi oldu şu an. Hediye gelmiş, açalım bakalım hediye ne gelecek içinden. Hop ver bakayım. O artı bir kupa verdi, süper. Hemen bir tane daha yumurta açalım madem bununla. Hop gelsin bakayım ne geliyor. Lan gene en dandiği geldi ya. Ver hadi ver. Hemen giyelim bunu da. Mükemmel. Şimdi XO ailesi üç bin koşma hızıyla bakalım buradaki platformu bitirecek miyiz? Deniyoruz bakalım hadi. Hop diye koşuyoruz şu an. Oo vallahi XO ailesi geçiyoruz. Aha geçtik lan. Ama XO ailesi şu an bitirmeyeceğim. Vallahi üç bin koşma hızımız var ya. Bitirmeyeceğim. Görmek istiyorum şimdi. Sen buradan şu karşıya zıplayabilir miyim? Yok zıplayamıyormuşuz, tamam. Buradaki platformun tekte şu an geçebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Top geliyor ya, bakalım tekte bitirecek miyiz? Hop koştuk. Başladık bakayım. Oo ha XO ailesi bu ne? Oo oh, aşağı uçtuk lan. Yuh XO ailesi aşırı fazla hızlı. Hop diye koşuyoruz bakalım. Hadi tekte bitecek mi? Oo lan dur dur. Hop tamam şuraya girdim şöyle hop. Gene bitirelim. Oh tamam tamam dur. Şimdi çok korkmak istedim ben bitireceğiz diye. Şu an buraya da bir daha geçtik. Aşağı atlıyorum şimdi. Sıra geldi bizi şu yavaşlatan yer vardı ya. Aha da buraya. Bakalım şu an bizi yavaşlatabilecek mi? Çünkü hızımız üç bin. Koşuyoruz bakalım. Hop. Oha XO ailesi yavaşlamıyoruz lan, gördünüz mü? Vallahi daha fazla gitmedim yoksa çok kötü olurdu yani. Vallahi bitirirdik yanlışlıkla. Bak bir daha koşuyorum. Hop diye yuh. Oha XO ailesi direkt bitirdik. Aşırı kolay şu an bizim için her şey. üç bin aşırı fazla. Aha yarış geldi XO ailesi. Yarışa girelim bakalım. Şimdi ne olacak acaba bu hızda?
Hepsini yok edeceğiz abi. Hızımız üç bin dört yüz.
Bence de hepsini yok edeceğiz ha.
İşleri bitti. <laughs>
XO ailesi bakalım üç bin hızla birinci olacak mıyız? Hadi bakayım.
Hazırım abi. Hepsini yok edeceğim. Ben seni geçeceğim. <laughs>
Şimdi görürsünüz lan. Of başladık XO ailesi şu an. Roket gibi koşuyoruz. on bizden hızlısı varmış. Ne oluyor? Ne oluyor XO ailesi? Arkaya bakıyorum şu an herkes geride kaldı valla.
Başarıyoruz.
Oha XO ailesi galiba ikinci olacağız lan şu an. üç bin beş yüz hızla koşuyoruz. Aşırı hızlıyız. Hadi bakayım ikinci mi oluyoruz? Oo XO ailesi ve ikinci olduk, gördünüz mü? Vallahi bu bile süper ya. Yani çünkü biz bu yarışı bitiremiyorduk bile XO ailesi. Şimdi ise girip oyundaki en hızlı kişilerle kapışıyoruz ve ikinci oluyoruz.
Bizden hızlısı yok abi.
Bak bak daha üçüncü yeni geldi XO ailesi. Vallahi mükemmel. Aşırı hızlıydık. Biraz daha hızlansak var ya hızımız beş bin iken XO ailesi biz birinci bile geçerdik ama işte şu anda üç bin altı yüz gene çok hızlıyız. Hadi bakayım şimdi sıra geldi XO ailesi bu son parkuru bitirmeye.
Hazırım abi.
O zaman hadi bakalım koşuyoruz.
Koşalım abi.
Of XO ailesi şu an roket gibiyiz ve ooo bunu da bitirdik ve bir kupa daha aldık XO ailesi. Şu an resmen buradaki bütün parkurların hepsini geçtik ve çok kolayca geçtik. Çünkü üç bin altı yüz hızımız vardı yani roket gibiydik. Hepsini yok ettik.
Evet, evet. Artık bu mahallenin en hızlısı benim abi.
Vallahi artık sensin ha. Şu yarıştaki birinci çakal hariç en hızlı sensin. O bir, sonra sen bir.
Doğru abi. Önce o bir, sonra ben bir.
Ulan bizim manyak Rıfkı ya. Vallahi aşırı hızlı ha. Oyunda bize on bir kupa verdi vallahi bu zaferi alınca. Çünkü bütün parkurları geçtik ya. Bunu hak ettik yani XO ailesi. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.